Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda Verasity konuğumuz. Veracity'de benim de sepetime aldığım bir coin, potansiyeli çok yüksek olduğunu gördüğüm bir coin. Daha bir ton dediğim mi birkaç tane coin daha var. İnanılmaz yüksek potansiyelli. Onun da videosu gelecek. Rose. Her neyse bugünkü konumuz Verasity. Daha önceki kanalda zaten Floki'yi kaç sıfırlardan verdiğim, bütün verdiğimiz coinler ve hedeflerimiz neredeyse bir bir gerçekleşti. Bone hariç. Bone'de de her şey gerçekleşti fakat sadece 5 dolarlık bir fiyat hedefimiz vardı. O da bu geliştiricilerin izin vermediği için, geri zekalılık yaptığı için olmadı. Her neyse sonraki videoda incelememi istediğin altcoin'in varsa bugünkü arkadaşımız zaten söylemiş. Tam da videosunu çekiyordum. Bu arada benim de yatırım yapmış olduğum bir tanesi Vera Coin inceler misin demiş. Sonraki incelememi istediğin coin varsa yorumlar kısmına yaz. Hangi coin ile incelememi istiyorsan aşağıda yorumlar kısmına yaz ve bu videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri aç ki canlı yayınları kaçırma ve bu videolarda kaçırmamış olursun dedikten sonra çok fazla dedim. Her neyse. Şimdi Verasity ilk olarak neden aldığımı söyleyeyim. Bir Metaverse projesi ta geçen senelerden, hatta 2 yıl önce de kadar dayanıyor. Veracity'nin ya çoğusu diyor ki şu proje bu proje, projede pek fazla bir anlam ifade etmiyor. Adamlar yani seçiyorlar bir coin'i diye size söyleyeyim. Tabi projeleri de sağlam olduğu için sürekli inşa etmeye devam ettikleri için de bu Binance'ın da hoşuna gidiyor. Binance'te listeleneceğini düşündüğüm bir coin. Tam listelenecekken ayı piyasasına girdiğimiz için ertelenmiş olan bir coin. O yüzden dediğim gibi Veracity'yi sepete aldım. Şöyle zaten buradan holders'lara bakarsak da 81.000 holders'ı var ve en büyük balinaları arasında şöyle baktığımız zaman zaten bu onlara ait cüzdanlar. KuCoin var, CoinSpot var, KuCoin 15 var, Crypto.com var. Bu nasıl bir borsa onu bilmiyorum ama çöp bir borsa. Binance 39 var burada. Yani Bittrex'te var. Çoğu borsada da listelenmiş bir coin. O yüzden ben bunun boğa sezonunda bir 1 dolara zorlayacaklardır bunu. Zaten bunun ATH'ı kaç olmuş? Fiyatı zaten çok şey yani ucuz. Şöyle 10 milyar dolar bir market cap'e ulaştığı zaman buranın fiyatı 1 dolar olur. Yani Cardano adaya göre kıyaslarsak, yani kıyaslama derken potansiyel olarak yani fiyat hedefi olaraktan 40-50 milyarlık Cardano 3 dolara çıktıysa 10 milyarlık Vera 1 dolar çıkar Binance listelemesiyle diye düşünüyorum. Sebebi ise zaten önceki boğa sezonunda ATH'ını görüyorsunuz. 2.086 neredeyse 10 sente kadar çıkmış. Yani bize bir 50 sent de olsa yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu dolaşımdaki 110 milyara bakmayın. Bu 110 milyarı zaten 90 milyara dolaşımda değil diyorlar. Hatta şuradan bak, aynı buradaydı.
Şöyle ona da bir bakarsak 90 milyar VRA'nın dolaşımda, yani reklam yığınımıza güç sağlar ve dolaşımdaki kaynağa katkıda bulunmaz diyor. Ve dolaşımda sadece 10 milyar var diyor. Öyle düşünün. Bunu da buradan okuyabilirsiniz. Yalnızca reklam yığınımıza güç sağlamak için kullanılır ve dolaşımdaki arza katkıda bulunmaz demiş. Bu jetonlar Marker Token denir. Şimdi bunu söyledikten sonra dediğim gibi Bitcoin'deki hedefimize bakın, daha buralardayken aylardır söylüyorum. Burada da böyle bir 2018 ile 20 arasında oluşturulan haftalıkta ters omuz baş omuz tobo yani. Bunu aylardır söylüyorum ve tobomuz bakın daha buralardayken söyledim. Burada da bir ters omuz baş omuz oluşturuyor ve buranın 10 katı büyüklüğünde bir tobo demiştik ve tertemiz bir şekilde de geldi, gerçekleşiyor şu an. Yani böyle kademeli bir şekilde zaten hala da çizgilerimiz duruyor. Her neyse bunu da söyledikten sonra Veracity'den de bahsettik. Şöyle Twitter'larına bakacağız dersek de yani Twitter'da ne yapmış ne etmiş biz hiç açıkçası alakadar ediyor da yani fiyata bir etkileri olmuyor. Bazıları işte habere baksaydık, işte Twitter'a niye bakmadınız? Bakalım. Aa, iyi ki bakmışız. Bir yakım haberi varmış burada. Yani bazen bu yüzden bakmak gerekiyor. Yeni yanık Verasity VRA jetonu yaktı. Zaten takip ediyorum. Yani yaklaşık 20 milyon 384 VRA jetonu yakmış ve 2023'ün birinci çeyreği için mevcut yakma işlemimizi 70 milyon VRA'ya getirdi. En son yanığımız yazı yazarken 150 bin dolara eşittir. Yakında yapmışlar. Yani diyorum ya size Twitter'da trend oldular. Yani boğa sezonunda ve hala yakmaya devam edeceğiz diyorlar. Güzel. Çok güzel. Yani o yüzden dediğim gibi VRA'da güzel potansiyel ve Binance'de listeleneceğini düşündüğüm için bunu da sepete eklemiş bulunduk. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Sonraki videolarda ilk sen haberdar olmak istiyorsan kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutma. Hangi coin'i incelememizi istiyorsan da yorumlar kısmına yazın. Sizce Verasity kaç dolar olur? Bunu da siz de kendi tahminlerinizi, görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururlu sunar.
Everybody, just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said, take up top of me, so everybody, take up top of me, so everybody, just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me.